Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün yine borsa ile ilgili paylaşımlarımızı yapacağız. Bugün cumartesi günü. Yarın bir planım programı olduğu için bugünden video çekeyim dedim. Şimdi ekstra bir durum olmazsa tabii pazar günü, pazartesi sabaha kadar video geçerliliğini korur açıkçası. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle her zaman yaptığımız gibi 5 ve 10 günlük ortalamalarımızı atalım. Gördüğünüz gibi buradan en son şurada 28 Mart tarihinde 9000 seviyesindeki al verdikten sonra bir daha kesişim olmadı. 5-10 günlük. 10 günlük altında da kalıcı olmadık. Cuma günü bile yine özellikle 5 günlük ortalamadan tepkimizi aldık. En yüksek 9956 görüp 9915'te kapattık. Hemen bunu haftalığa çevirelim arkadaşlar. Haftalık tarafta da şunları silelim ortalamalarımızı. Gördüğünüz gibi yine 5 haftalık ortalamadayız aslında. 10 haftalık ortalama ya 3-4 haftadan beri de değmiyoruz. Şimdi şuradan indikatörümüzü de silelim. Şimdi arkadaşlar burada büyük resimde logaritmik yapalım. Büyük resimde şöyle bir görüntü oluşmaya başladı. Yani pek hoş değil aslında bu da. Bakalım ne olacak. Şimdi şu şekilde bir takoz formasyonuna benzer bir görüntü oluşmaya başladı. Bu görüntüden kurtulabilirsek, şunu bakın uzattığımız noktada da yine aynı şekilde bakın benzer buralara kadar geliyoruz. Şu şekilde de alabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde de alabiliriz. Fark etmiyor açıkçası. Ama dediğim gibi şuradaki görüntü takoz formasyonu görüntüsü burada devam ediyor. Bu biraz bizim için çok olumlu bir görüntü değil açıkçası. Bunun umarım bunu yukarı doğru kırıp çıkarsak o zaman yeni bir hareket, yani şuradakiler gibi sert bir hareket başlar diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta da bahsettim. Kırılımlardan sonra mesela şuradaki kırılımdan sonra ben daha sert bir yükseliş beklerdim. Yine bakın buradaki kırılımdan sonra da çok sert bir yükseliş olmuştu. Buradaki gibi olmadı açıkçası. Şöyle bir yükseliş. Daha baştan şuradan başladık, şurada kırılımdan sonra buralarda da bir oyandık ama dediğim gibi buradaki kırılımdan sonra ne olursa olsun daha sert bir yükseliş olabilirdi. Yani baktığımız zaman şurada 4-5 gün fazla durmuş. Burada çok daha fazla uzun süreden beri bu bölgedeyiz. O yüzden çok sağlıklı bir görüntü değil. Tabii şöyle de bir durum var. Şimdi döviz sepeti bazında bakacak olursak da Cuma günü 297'leri gördük. 296 kapattık. 290 üzerinde kapanış olumlu. Yalnız dediğimiz gibi burada daha önce de bahsetmiş olduğumuz bir bölge vardı. 290 şöyle bir bölgemiz vardı. Bu bölgeyi artık içine hemen hemen girmiş durumdayız. Eğer bu bölgeden şöyle yapalım. Bu bölgeden yukarı doğru çıkacak olursak zaten çok ciddi bir yükseliş potansiyeli olacaktır arkadaşlar. Burada şöyle baktığımız zaman da Buradaki yükseliş nereye kadar gidebilir? Şu bölgeden çıktığımız zaman da büyük olasılıkla 360'lara kadar sert bir şekilde rally modunda bir hareket olabilir arkadaşlar. Yani 360 modu da şöyle baktığınız zaman hemen bir hesap yapalım. Buradaki döviz sepeti kuru 33.8 şu anda. Şu andaki kurdan bile 12.168 gibi bir yerlere gidiyor. Nereden baksanız %20-21 bir getiri potansiyeli oluşur. Buradaki görüntü gerçekten çok olumlu bir görüntü şu an için. Tabii bunu üzerine attığımız noktada arkadaşlar. Atamazsak aşağı doğru geldiği noktada da şuradaki bakın oluşum yükselen bir üçgen grafiği var. Yükselen üçgen formasyonu var burada. Bunda yükselen üçgen formasyonlarında genelde yukarı doğru kırılması oluşur, gerçekleşir. Ama dediğim gibi gerçekleşmediği noktada da aşağılara doğru tekrar gelmek isteyebilir. Dediğim gibi daha önce bu bölgede, daha önceki videolarda da bunu bahsetmiştim. Şöyle yapalım. Şu bölgede arkadaşlar, şu bölgede yani 200 ile 300 arasındaki bölgede daha önce düşmeden önce 2015 ile 2018 arasında bu bölgede kaldık. 3 yıl süren bir şeydi. Yine aynı şekilde şuradaki bakın burası da 120 ile 200 arası bölge. Burada da 2018'den 2022'ye kadar 4 yıl kaldık. Biz burada daha 2022'de girdiğimizden beri yaklaşık 1,5 yıl oldu. Yani burasının kırılması öyle kolay bir durum olmayacak. Kırılırsa da ona göre pozisyon alacağız arkadaşlar. Bu kadar net ama kırılmadığı noktada da stoplarımıza yükselen iz süren stoplarımıza uyarak birazcık kar almakta fayda var diye düşünüyorum. Sürekli al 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 bu iş olmuyor arkadaşlar. Şu bölgede al sat yapan ciddi paralar kazanıyor açıkçası. Şimdi tekrar TL bazlıya gelelim. Hemen buradan şuradan şunu 60 dakikalığımızı alalım arkadaşlar. Burada dediğim gibi bizim takip etmemiz gereken nokta açıkçası ilk planda şuradaki bölge arkadaşlar. Şurası önemli bir destek konumuna oldu. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 defa buraya değmiş. Buralarda da iz süren stop olarak da eski zirvemizi alabiliriz. Bu da 9850 oldu arkadaşlar hemen hemen. Şuralar hatta 9825 olmuş. Bu şekilde bir formasyon. Buraya bir pullback yapıp tekrar giderse çok daha güzel olur. Ve o dediğimiz yukarıdaki bandı yukarı doğru kırarsa da 10.000 üzerine atarsa da çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Eğer kıramazsa da aşağı şuradaki destek kırılırsa da aşağı doğru hareketler sertleşecektir diye düşünüyorum yine. Yani temkinli olmakta fayda var. Zor bir bölgeye geldik. Bu bölgede hep satışlar oldu. Yani buradaki satışlar her zaman sert karşılandı. O yüzden her zaman söylüyorum, temkinli olmakta fayda var. Diğer taraftan X tüm Y endeksi var arkadaşlar. Tüm endeks dediğimiz. Tüm endekste de gördüğünüz gibi burada yeni zirveler yapmamıza rağmen tüm endekste herhangi bir hareket yok. Yani yan kağıtlarda herhangi bir hareket olmadı. Bakın XU100'ü hemen yanına böyle koyduğumuz zaman XU100'e göre çok daha böyle XU100 daha yüksek olmasına rağmen buralar çok daha düşük kaldı. Böyle negatif bir uyumsuzluk var bu tarafta da. Bu da önemli. Yani çünkü yan kağıtlar neden önemli? Yan kağıtları alıp satması zor olur arkadaşlar. Yüklü miktarda tabii ki alıp satması zor olur. O yüzden de şu anda girmedi bu işin içine, piyasanın içine girmedi. Bu da önemli bir sıkıntı gibi gözüküyor. Tabii X-Bank tarafı burada çok ciddi getiri sağladı. X-Bank'ta da burada da aynı şekilde şöyle yapalım. Bakın şurada ciddi şekilde artık burada bir zikzak yapmaya başladı. Çok sert hareketler. Bir gün %4 aşağı geliyor hisseler. Bir gün %4 yukarı gidiyor. Bu da aslında çok sağlıklı bir hareket değil bana göre. Teknik anlamda sağlıklı bir hareket değil. Burada da bu takip ettiğimiz noktalar buralar arkadaşlar. Eğer buralar kırılırsa, şuradaki çizgilerimiz kırılırsa, yine aynı şekilde bakın aşağıdan gelen bir sürü destek noktamız var. Buralar kırılırsa şöyle yapalım. Bunlar da kırılırsa bankacılık endeksinde bir miktar aşağıya gelme ihtimali varmış gibi gözüküyor. Bankacılık endeksindeki şu bölge tabii önemliydi. Bakın bankacılık endeksindeki şu bölge önemliydi. Buralara kadar bir pullback yapabilir. Burayı kırdıktan sonra sert gitti bir pullback yapabilir. Bu da endeksi bir miktar aşağı çekebilir. Tabii orada da ne olacak? Hisse bazlı hareketler olacak. Bankaları satarken bu sefer de sanayi endeksi yani XUS'in tarafındaki hisseleri alacaklardır. Gördüğünüz gibi burada da XTÜM endeksine benzer bir grafik var. Buradaki ikili tepe çok güzel çalışmış. Burada da aynı şekilde bakın şurada da bir ikili tepe var. O yüzden burada da yani çok olumlu bir hareket yok maalesef. Buradaki hareketin devam edip etmediğini takip etmekte fayda var. Sanayi endeksinde burası, hatta şuradaki üstteki kırmızı kırıldığı noktada da bana göre 10.000'in de üzerine çıkarız. Tabii burada dediğim gibi bankaları da sert satarlarsa bu sefer de aşağı doğru gelecektir diye düşünüyorum. Peki endeks viop kontratlarındaki son durum nedir? Ona bir bakalım. Haziran vadeye bakabiliriz artık arkadaşlar. Haziran vade şöyle yapalım bakın hemen FXU 030 04 24. Bu da Nisan vade. Üst üste attığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle bir durum oluştu. Bakın şöyle yapalım. Burada çok karışıklık olacak. X30Y vade diyelim. Hemen saati. Bakın X30Y vadede şöyle bir görüntü oldu. Şöyle bir düşen trend oldu ve bu düşen trend yukarı kırdı. Burada bir olumlu bir hareket var gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan bundan sonra buraya niye bakmıyoruz? Bundan sonra Haziran vade var artık. Önümüzdeki artık dönemde Haziran vadeye bakacağız. Haziran vadede arkadaşlar ciddi şekilde bir üçlü tepe formasyonu var şu anda. Çok net bir şekilde. Burada da çok önemli bir strateji yapmak gerekiyor. Yani burada şu anda 11.600 seviyesi diyelim. 11.600 seviyesinin üzerine atacak olursak çok sert bir hareket olacaktır. Üçlü tepeler genelde böyle olur. Ama kıramadığı noktada aşağı gelecektir. Aşağıda da dediğim gibi destek noktalarımız belli. Buraların kırılması şurada bakın şöyle bir oluşum çizebiliriz. Hatta şunu silelim bakın. Şu çok fazla kafa karıştırmasın. Bana göre şuradaki çizgi çok daha önemli. Şuradaki bölge önemli. Buranın aşağı kırılması demek satışların daha da aşağılara gelmesi demek. Piyasayı da aşağı sürecektir demek. Tabii buradaki yukarı doğru, yani buradaki strateji ne olabilir? Üçlü tepeden short açarsınız arkadaşlar. Yukarı doğru kırarsa stop olursunuz. Longa dönersiniz. Burada ama kesinlikle ve kesinlikle uyumak koşuluyla böyle bir durum var. Diğer taraftan da short'u açtınız. Aşağı doğru gelirse zaten para kazanmaya devam edersiniz. Şu bölgede de kapatırsınız. Bu da güzel bir getiri potansiyeli oluşturabilir gibi gözüküyor. Haziran vadede bundan sonra hareketler devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi buradan hemen XAUUSD tarafına geçelim. Çok fazla uzatmayalım. Hemen ons tarafına bakalım. Ons tarafında arkadaşlar geçtiğimiz hafta belirttiğimiz gibi satışların gelmesi gelebilir demiştim. 2200'lere kadar ve şuradaki bir kısa vadeli trendimiz kırıldıktan sonra da satışlar hızlandı. 2290'lara kadar geldi. 2290'lardan biraz tepki aldı ama burada da şöyle bir durum oluştu. Şurada bakın şöyle bir ters bayrak filama ne derseniz şunu silelim. Şöyle bir formasyonumuz oluştu. Bunun da formasyonda hedefi 2200'lere falan denk geliyor arkadaşlar. 2200'lere kadar burada dediğim gibi şurası da kırılırsa 2320'lerde aşağı doğru kırılırsa 2200'lere dediğim noktalara, büyük resimde söylediğim noktalara kadar bir pullback noktası olabilir diye düşünüyorum. Burada da temkinli olmakta fayda var. Yukarı hareketlerin devamı için de açıkçası 2360'ların üzerinde, yani şuradaki bölge 2360, bunun üzerine atması yukarı doğru hareketleri tekrardan 2400'lere doğru hareketi ateşleyecektir diye düşünüyorum. Peki gümüş tarafındaki durum ne? Gümüş tarafı da çok farklı değil. Benzer bir grafik var. Burada bakın yani aslında şuradaki görüntü çok net bir görüntü oluştu. Burası kırıldığı noktada satışlar hızlandı. Yalnız şurada da şöyle yine bir görüntü var. Bakın burada da yine aynı şekilde burası da kırılırsa bu sefer de daha önce her zaman geçmekte zorlandığımız 25.80-26 bölgesine kadar hareket gelebilir diye düşünüyorum. 26 bölgesine kadar, 25.80-26 bölgesine kadar hareket pullback hareketi olacaktır. Bana göre alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Çok fazla uzatmayalım. Hafta içi yine videolarla olsun, yine tweetlerle olsun paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.